İnsanlar.
Ailemizin işe aldıkları, çalışmaları gerektiğinde sadece kaçtılar.
Genç efendim.
Kapa çeneni, sana sormadım.
Tamam, bana soruyor.
Nerede onlar?
Ne olmuş onlara?
Git ve kimin bana karşı plan yaptığını araştır. Günlerce hapishanedeydim ama kimse beni arayıp sormadı. Öylece vaz mı geçeceksin?
Aa, tabii ki hayır.
Evet, asla vazgeçmem ben. Bu çözülmedikçe Hong Kong'a dönmeyeceğim.
İstesen bile dönemezsin. Kefaletle serbest kaldın. Pekin'de kalıp soruşturmayı beklemen lazım.
<laughs> Beni tehdit mi ediyorsun?
Dong'la hapse ilk girdiğimizde senden daha gençtik. Hayatımın en kötü kabusu gibi. 5 sene, 10 sene, göz açıp kapayıncaya kadar geçti. 5 ya da 10 sene ne anlama geliyor biliyor musun? Sıfırdan bir işe başlasan o zamana kadar küçük bir şirketin olabilir. Araştırma ya da teknoloji üzerine çalışıyorsan o zamana kadar uzman biri olabilirsin. Sadece evlenip çocuk sahibi olsan bile <sighs> çocuklarının günden güne büyümesini izleyip saygın bir baba olursun oğlum. Ama orada hiçbiri yok. 5 yıl, 10 yıl. Aynen böyle geçti. Hayatım boyunca senin gibi olmak istedim. Basit, temiz ve lekesiz. Ama sen benim gibi olmak istiyorsun. Tanrı bize şaka yapıyor sanırım. Seni hiçbir zaman oraya göndermeyeceğime yemin ettim. Sen de gitmeyeceksin. Gerçekten benim gibi olmak istiyorsan, seni öldüren ben olacağım.
Genel merkez aradı. Programınızı soruyorlar. Ne zaman döneceğinizi bilmek istiyorlar.
Onlara başkentte yaşamanın zor olduğunu ve işlerim olduğunu söyle.
Anlaşıldı. İcabına bakarım.
Bay Shao'ya.
Bay Ye.
Bay Ye.
Bay Shao.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Lütfen yerinizde kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Edward, Cindy ile evlendiniz. Sizi tebrik ederim. Şimdi çocuk zamanı. Hoşça kalın. <laughs>
Sizi geçirelim.
Gitmeden önce bir tavsiyem daha var. Sağlığınıza dikkat edin. Sakın benim gibi yapmayın. Anlaştık mı?
<laughs> Çilin'e olan desteğiniz için teşekkür ederim.
Tamam. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Şunu aklınızdan çıkarmayın Çilin. Sonsuza kadar bizim olacak. Bunu yapabiliriz.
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 Evet, yapabiliriz.
Dediklerimi yaz hadi. Yönetim kurulu kararına göre Huan Weidong, Ye Jiguan, Zhao Huan ve Shao Yifei yönetim kurulundan istifa etti. Ve şirketin hisselerini satın alma hakları var. Ve yönetim kurulu kararına göre Luo Wei liderliğindeki Ar-Ge ekibi BT departmanına dahil edilmeyecek.
Dahil değil mi?
İşi olan biri her yere yetişemez. Bu yüzden dahil değil. 3. Bütün departmanların terfi ve kayıt standartları ayarlanacak. Özellikle tanıtım konusunda çalışma yılı referans olarak alınmayacak. Yaratıcı fikirlere katkıda bulunamayanlar terfi ettirilmeyecektir. 4. BT departmanında temel bakım ekibi tutulacak ve personelin geri kalanı ikincil gelişime katılmaya hazır olacak. 5. Bir tanıtım ve pazarlama ekibi kurulacak. 6. İşe e-ticaret uzmanları, müzik ve video sitesi editörleri, elektronik finansman muhasebecileri alınacak. Başka bir şey olursa söyleyeceğim.
Bu insanlar yeni bir departman mı kuracaklar yoksa?
Birleşik bir filo oluşturup Ar-Ge merkezine dahil edilecekler. Bunun dışında yetenek havuzu oluşturmak için her kesimden uzman ve danışman tutun. Az önce söylediğim her şeyde öncelik yok. Aynı anda uygulanmalı. Gelişmelerden beni sürekli haberdar et. Bu kadar. Gidebilirsin.
Tamam.
Avustralya'daki villalardan birini bana bırakın. Havalı davranamayacağını söylemiştin.